Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle birlikte yeni İngilizce kelimeler öğreneceğiz arkadaşlar. Gelin isterseniz ilk kelimemizle başlayalım. Excited. Excited heyecanlı anlamına gelmektedir arkadaşlar. İlk örneğimizi verelim. I am really excited about the opportunity to work with her. Tekrar ediyorum arkadaşlar. I am really excited about the opportunity to work with her. Onunla çalışabilme imkanına sahip olduğum için çok heyecanlıyım anlamına gelmektedir arkadaşlar. Bir diğer örneğimize geçelim. It was the most exciting movie I've seen in my life. Hayatımda gördüğüm en heyecanlı filmdi anlamına gelmektedir arkadaşlar. Diğer bir örneğimiz I am so excited that my favorite author has a new book coming out in a few weeks. Tekrar ediyorum arkadaşlar. I am so excited that my favorite author has a new book coming out in a few weeks. En sevdiğim yazarın birkaç hafta içinde yeni bir kitabı çıkacağı için çok heyecanlıyım anlamına gelmektedir arkadaşlar. Diğer bir örneğimize geçelim. We had an exciting time at the beach. Tekrar ediyorum arkadaşlar. We had an exciting time at the beach. Sahilde heyecanlı vakit geçirdik anlamına gelmektedir arkadaşlar. Son örneğimizi verelim. Today's game is going to be exciting. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Today's game is going to be exciting. Bugünkü oyun heyecanlı olacak anlamına gelmektedir arkadaşlar. Hemen diğer kelimemize geçelim arkadaşlar. Culture. Culture kültür demektir arkadaşlar. Hemen ilk örneğimizi verelim. It's important to learn about other cultures. Diğer kültürleri öğrenmek önemlidir anlamına gelmektedir. Diğer bir örneğimiz I learned a lot about German culture when I lived in Germany. Almanya'da yaşadığım zaman Alman kültürü hakkında birçok şey öğrendim anlamına gelmektedir. Diğer bir örneğimizi verelim arkadaşlar. Travel is the best way to learn about other cultures. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Travel is the best way to learn about other cultures. Seyahat etmek diğer kültürleri öğrenmek için en iyi yoldur anlamına gelmektedir arkadaşlar. Bir diğer örneğimizi veriyorum arkadaşlar. There are many culture on earth. Dünyada birçok kültür vardır anlamına gelmektedir. Son örneğimize geçelim arkadaşlar. They are talking about language and culture.
Onlar kültür ve dil hakkında konuşuyorlar anlamına gelmektedir. Sizler bu İngilizce kelimeleri çalışarak bu şekilde İngilizce kelime haznenizi geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Kelime haznenizi geliştirmek İngilizceyi öğrenmede oldukça önemlidir. Sizler ne kadar çok İngilizce kelime bilgisine sahip olursanız, günlük yapmış olduğunuz İngilizce konuşma pratiklerinde karşı tarafla iletişim halindeyken daha rahat, daha akıcı bir şekilde konuşabilme seviyesine gelirsiniz arkadaşlar. Kelime bilgisi oldukça önemlidir. Sizler konuşma pratiği yaptığınızda kendinizi daha net ve anlaşılır bir dille karşı tarafa aktarabilirsiniz arkadaşlar. Yeni kelimemize geçelim arkadaşlar. Change. Change değişmek anlamına gelmektedir. Hemen örneğimizi verelim. He took the car for an oil change. Tekrar ediyorum arkadaşlar. He took the car for an oil change. Arabayı yağ değişimine götürdü anlamına gelmektedir arkadaşlar. Diğer bir örneğimiz It is time to make a change in my life. Tekrar ediyorum arkadaşlar. It is time to make a change in my life. Yani hayatımda değişim yapmanın vakti geldi anlamına gelmektedir. Diğer bir örneğimize geçelim arkadaşlar. Everything changed in the city after the earthquake. Bu şehirde depremden sonra her şey değişti anlamına gelmektedir. Diğer bir örneğimize geçelim. All cancers begin with a change in a cell's D N A. Tüm kanserler bir hücrenin D N A'sındaki bir değişiklikle başlar anlamına gelmektedir. Son örneğimizi verelim. He needs to change his personality. Tekrar ediyorum arkadaşlar. He needs to change his personality. Onun kişiliğini değiştirmesine ihtiyacı var anlamına gelmektedir arkadaşlar. Diğer bir kelimemize geçelim arkadaşlar. Alone. Alone yalnız anlamına gelmektedir. Hemen örneğimizi verelim. She was all alone in the house. O evde yapayalnızdı anlamına gelmektedir. Diğer bir örneğimiz I will leave you alone now. Seni şu anda yalnız bırakacağım anlamına gelmektedir arkadaşlar. Hemen bir diğer örneğimize geçelim. She lived alone for many years. Tekrar ediyorum arkadaşlar. She lived alone for many years. O birçok yıldır yalnız yaşamaktadır anlamına gelmektedir. Diğer bir örneğimiz I like to walk in the park and appreciate nature alone.
Parkta yürümeyi ve doğayı yalnız başıma takdir etmeyi severim anlamına gelmektedir arkadaşlar. Diğer bir örneğimiz She doesn't mind being alone because she never feels lonely. Tekrar ediyorum arkadaşlar. She doesn't mind being alone because she never feels lonely. Yalnız kalmaktan rahatsız olmuyor çünkü kendini hiçbir zaman yalnız hissetmiyor anlamına gelmektedir arkadaşlar. Yeni kelimemize geçelim arkadaşlar. Brilliant. Brilliant, zeki, muhteşem, harika anlamlarına gelmektedir arkadaşlar. Örneğimizi verelim. That book is brilliant. O kitap muhteşem anlamına gelmektedir. Diğer bir örneğimiz She is a brilliant student. O zeki bir öğrencidir anlamına gelmektedir arkadaşlar. Diğer bir örneğimiz The idea was quite brilliant. Tekrar ediyorum arkadaşlar. The idea was quite brilliant. Yani fikir oldukça muhteşemdi anlamına gelmektedir arkadaşlar. Diğer bir örneğimizi verelim. It was absolutely brilliant. Tekrar ediyorum arkadaşlar. It was absolutely brilliant. Kesinlikle muhteşemdi anlamına gelmektedir. Son örneğimizi verelim arkadaşlar. I think these are actually quite brilliant. Tekrar ediyorum arkadaşlar. I think these are actually quite brilliant. Bence bunlar oldukça muhteşemdi anlamına gelmektedir arkadaşlar. İngilizce kelimelerimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Sizler kesinlikle bu İngilizce kelimeleri öğrenip kelime haznenizi bu şekilde geliştirmelisiniz arkadaşlar. Ve belirli bir süre geçtikten sonra sizler her gün yeni İngilizce kelimeler öğrendikçe İngilizce seviyeniz ileri seviyelere gelecektir arkadaşlar. Sizler ana dili İngilizce olan kişilerle yapmış olduğunuz günlük İngilizce konuşma pratiklerinde kendinizi karşı tarafa daha net ve anlaşılır bir dille anlatmak istiyorsanız, herhangi bir durumu anlatırken herhangi bir aksama yaşamak istemiyorsanız kesinlikle her gün yeni İngilizce kelimeler öğrenmelisiniz arkadaşlar. Bu oldukça önemlidir. İngilizcenin en önemli altın kurallarından birisi de kelime haznenizi her gün geliştirmektir arkadaşlar. Sizlere tavsiyem kesinlikle günlük yapmış olduğunuz dinleme çalışmalarından sonra kesinlikle konuşma pratiğine de önem vermeniz yönünde olacaktır arkadaşlar.
Dinleme çalışması yaparak da, yani listening yaparak da sizler her gün yeni kelimeler öğreneceksiniz arkadaşlar ve bu şekilde kelime haznenizi geliştireceksiniz. İngilizce çalışan herkese başarılar diliyorum. Umarım sizler gerekli emek ve çabayı sarf ettikten sonra İngilizceniz istediğiniz seviyelere gelebilir arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.